Edinilen bilgiye göre Mudurnu ilçesine bağlı Dolayüz köyü mevkiinde ormanlık alanda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Sıcak havanın etkisiyle geniş bir alana yayılan yangına ekipler müdahale için seferber oldu. Bölgeye iki helikopter ve çok sayıda yangın söndürme ekibi sevk edildi. Akşam saatlerinde bölgeye takviye için 2 adet gece görüşlü yangın söndürme helikopteri de sevk edildi. Yangın saat 20.30 sıralarında kontrol altına alındı. Bölgede soğutma çalışmaları sürüyor.